Minifoli.
Merhaba çocuklar. Bu videoda 8 tane muzip bilmece öğreneceğiz. Hazır mısınız? Balık sürüsüne ne ad verilir? Kalabalık. Kalabalık. Yırtıcı bir hayvana nasıl bakılır? Tabii ki de uzaktan bakılır. İçeceklerin atası kimdir? Limonata. Limon ata. Sıcak çorba neyle içilir? Tabii ki kaşıkla içilir. Hangi koli faydalıdır? Brokoli. Brokoli. En neşeli çiçek hangisidir? Tabii ki de gül. Dokuzun başı dönerse ne olur? 6 olur. Hiç yağmur yağmayan hava hangisidir? Oyun havası. Evet çocuklar, bu videoda 8 tane muzip bilmece öğrendik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.